Süreci izledik. Bugün de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı ile Rum lider Nikos Anastasiadis Kıbrıs müzakereleri çerçevesinde ara bölgede bir araya geliyorlar. Aldığımız mesafeyi ya da e, almak istediğimiz mesafeyi konuşacağız bugün. Stüdyodayız. Konuğumuz Kıbrıs ve Balkanlar uzmanı Sayın Gözde Kılıç Yaşin. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
E, almak istediğimiz diye hemen düzelttim, bir parantez açtım. Çünkü bizim e, beklediğimiz e, süreç ve gerçekte yaşadığımız süreç arasında farklar olduğunu tahmin edebiliyorum. E, ne dersiniz? Nereye doğru gidiyor müzakere süreci?
Şimdi görünen o ki e, yani iki bin on sekizde başkanlık seçimleri olacak Rum tarafında.
Hı hı.
E, iki bin on yedide Birleşmiş Milletler'in işte e, temsilcisi e, değişecek.
Hı hı.
iki bin on altı sonlarında Amerika'da seçimler var. Hani aslında bu takvime baktığımız zaman hani biraz e, sıkışık bir e, şekilde halledilirse halledilir.
Hı hı. Hı hı.
Halledilemezse ki muhtemelen yani bu daha büyük bir ihtimal, daha uzun bir sürece doğru yayılır. Türk tarafı artı Türkiye'de dahil olmak üzere aslında bu işin öyle çok da uzatılmadan hani nereye varacaksa varması taraftarı.
Hı hı.
Çünkü uzadıkça e, Rum tarafı mesafe alıyor. Türk tarafı da e, gerçekten her adımda kaybediyor.
Müzakere bizim aleyhimize mi işliyor?
E, yani bir Rauf Denktaş daha yok yani bir kere hani onun altını böyle bir kere daha çizmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
O, o olmadığı için e, çünkü o bütün e, içeriye tamamen hakim olan bir insandı ve e, karşı tarafı çok iyi tanıdığı için muhtemel adımları, her bir kelimenin arkasına yatanı çok iyi tahlil edebiliyordu.
Hı hı.
Ya da belki de çok iyi bir danışman kurulu da vardı.
Doğru. Hı hı.
Ama e, şimdi biliyorsunuz Akıncı ilk geldiği zaman, e, Kuzey Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı geldiği zaman Rum tarafında işte ne kadar acemi gibi hani buna benzer çok e, ifadeler kullanılmış ve bununla ilgili raporlama Birleşmiş Milletler'e de gitmişti.
Hı hı. Evet.
Hani ekibinde hiç uluslararası hukukçu yok falan.
Hı hı.
E, tabii bunlar zaman içerisinde düzeltildi ama Rum tarafının bakış açısını göstermesi bakımından bu husus çok önemli. Çünkü bu aylarca sürdü. Yani biz Akıncı ile bu işi hallederiz diye.
Hı hı. Doğru.
Keza bu da Türk tarafında da hani atılan her adımdan ekstra şüphe duyulmasına da sebep oldu. Yani hani o, bu kamuoyunda da böyle bir etkisi oldu. Şimdi e, biz ne isteriz Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak ne olacağını bilmek isteriz.
Hı hı.
Çünkü süreç uzadıkça hem kaybınız var evet ama hem mesela yabancı yatırımlar gelecek mi gelmeyecek mi? Mesela Maraş Türk tarafının yönetiminde açılabilir. Bununla ilgili bir e, program yapıldı, bir planlama yapıldı.
Hı hı.
İşte Almandır, şudur budur, yani üçüncü ülke vatandaşlarına ait e, yerlerin yeniden elden geçirilip işte iadesinin yapılması ve e, Türk tarafının yönetiminde açılması gibi bir proje vardı.
Hı hı.
Ama siz müzakere masasında oturmaya devam edince bu olamıyor. Veyahut e, bu e, T P A'nın araştırma yapması mümkün olabilir. Bu biraz askıda kalıyor.
Dolayısıyla hani müzakere süreci, ama tabii Rum tarafı için bu geçerli değil. Yani e, gazını da çıkarmak için de ihaleyi de çıkıyor, anlaşmaları da yapıyor, e, bu işlemleri de başlatıyor ya da işte Avrupa Birliği içerisine girebiliyor, uluslararası anlaşmalar yapıyor.
Doğru.
Çünkü ta bin dokuz yüz altmış dörtte sırf e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Gücü gelebilsin diye yetkili hükümet olarak tanındı Rum tarafındaki hükümet.
Hı hı.
Ve o günden itibaren de bu Kıbrıs Cumhuriyeti Devleti'ni resmi olarak işgal etmiş oldu. Hani o günden bugüne süreç böyle devam ediyor. Biz, bizim istediğimiz şey aslında net olarak önümüzü görebilmek.
Doğru.
Bunun için zaten hep bir takvim konulsun dendi. Rum tarafı da bundan kaçtı.
Şimdi masadan sürekli e, aleyhine gelişen bir takım e, süreçler olduğu zaman masadan kalkan bir Rum tarafından bahsediyoruz.
Evet.
Bir yandan da e, siz genel çerçeveyi çizdiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim var. Birleşmiş Milletler'in genel sekreteri değişiyor. Üç ayı var. Şimdi bu süreçte Kıbrıs'ta da tıpkı Musul'da, tıpkı Rakka'da istedikleri gibi bir başarı hikayesi yazmak istediklerini görüyoruz Kıbrıs'ta.
Evet.
Bu başarı hikayesinin neticesi o bahsedilen ilke anlaşması mı olacak?
Evet, birincisi bu e, hayali gören çok kimse oldu.
Hı hı.
Yani bu e, Kıbrıs mevzusu e, çok başkan, işte Türkiye'de de Cumhurbaşkanı da, e, işte Birleşmiş Milletler'de Genel Sekreter, Amerika'da başkan çok eskitti yani.
Evet. Evet. Evet.
E, ama e, birkaç şey var. Birincisi, evet, bunu Amerika ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri bastırıyor olabilir mi ilke anlaşmasını? Evet, yani hani çünkü e, ciddi bir para da biliyorsunuz e, aktarılıyor.
Doğru. Hı hı.
E, Birleşmiş Milletler Güvenlik Gücü de bu sebeple de kalıyor. Orada bir anlaşma olmadığı için.
Hı hı.
Bunların hepsi işte Birleşmiş Milletler'in sırtında bir yük ve hani bu kadar e, süre müzakerelerin bir hesabının da verilmesi ya da ortaya bir şey de çıkarılması lazım.
Hı hı.
O yüzden oradan bir bastırma geliyor olabilir. Rum tarafı açısından bir kere çok önemli kazanımlar elde ettiler Akıncı ile birlikte. Yani bunların en başına ben bu dört özgürlük meselesini koyuyorum.
Hı hı.
Çünkü normal şartlarda Kıbrıs'ın Birleşmiş Milletler hukukuna girmiş ilkesi iki kesimlik ilkesi.
Nedir o dört özgürlük meselesi Gözde Hanım? Hı hı. Doğru.
Yani bu nedir? Rumlar belli bir tarafta yaşayacak, Türkler belli bir tarafta yaşayacak. Eskisi gibi olmasın diye hani Türklerin kendine ait bir bölgesi olacak.
Hı hı.
O yüzden işte kurucu devlet falan gibi hani ibarelerin hepsi ve bütün aslında hani sürecin tamamı buradan kaynaklı. Hani bu en temel prensiplerden birisi ama son dönem e, müzakerelerinde biz şunu gördük. İşte Avrupa Birliği'nin kuruluş amacı işte e, bu serbest dolaşım ve hani temel o dört özgürlükler, istediği yerde yaşama, istediği yerde iş kurma, serbest dolaşma gibi.
Hı hı.
E, bunların burada da yaşanması gerekiyor diye Anastasiades bastırdı ve e, bir şekilde e, müzakerenin seyri oraya doğru meyletti ve şimdi hani e, yani bir sınırlama da neredeyse olmaksızın, yani yüz altmış bin Rum'un ya tekrar kuzeye geleceğinden bahsediliyor.
Değişti.
Ama hiç e, güneydeki, yani gerçi Türklerin dağılması zaten tercih etmeyiz ama hani e, güvenlik açısından, ama güneydeki e, Türk malları ya da eskiden beri Türk köyü olan yerlere bir yerleşim olacak mı mevzuları hiç konuşulmaksızın işte kuzeye dönecek Rumlar ve tabii ki hani e, adadaki nüfusu sabitlemek istemek mesela, bu hani bugüne kadar hiç olmayan bir şeydi.
Doğru. Hı hı. Doğru.
Dörtte bir oranını sabitlemek istiyor. Her ne kadar Akıncı bununla dalga geçmiş olsa da ilk ortaya çıktığında demiştik herkesin yatak odasını mı takip edeceğiz, biz nasıl bu oranı koruyacağız diye.
Doğru.
Ama şimdi anlaşıldı ki evet böyle bir madde var.
Konuşulmuş üzerinde.
Bu konuşulmuş, bayağı ayrıntılandırılmış. İşte dört yılda bir e, hani nüfus sayımlarıyla bunun kontrol altında tutması. Bunlar e, çok e, garip e, şeyler, gelişmeler ve şimdi işte bu ilke anlaşması bunları garanti altına alacak. Kimin lehine? Rumlar lehine. Halbuki başından beri Annan planında da böyleydi.
Hı hı.
Her şeyde anlaşmadan hiçbir şeyde anlaşılmış sayılmaz.
Çok doğru. Yani bir unsurda bile uzlaşma sağlanamıyor olması aslında anlaşmanın tamamen geçersiz olması anlamına gelir.
Evet. Evet. Bu hani al ver ismi oradan da geliyor.
Doğru.
Yani hani karşılıklı bir dengenin oluşabilmesi gerekiyor.
Hı hı.
E şimdi Rum tarafı uzlaşmaz görünmemek için veya hangi sebeplerle olursa olsun bu tarz maddeleri kabul etti ama karşılık olarak bir şey almadı.
Hı hı. Doğru. Şimdi Ekim ayı içerisinde e, Birleşmiş Milletler Özel Temsilcisi'nin belirttiği kadarıyla dokuz on tane görüşme yapılması ve sonrasında da ilke anlaşmasının artık e, gündeme gelmesi söz konusu olacak.
Evet.
Peki teknik konularda anlaşamadan, biraz önceki cümlenize de atıf yaparak söylüyorum. Teknik sıkıntılar aşılmadan, teknik konularda uzlaşıya varılmadan ilke anlaşması yapılması ne kadar doğru?
Tamamen yanlış. Bu bize şeyi de hatırlatmalı. Hristofyas'la e, Sayın Mehmet Ali Talat arasında bir anlaşma yapılmıştı.
Hı hı.
Tek devlet, tek temsiliyet, e, tek kimlik diye.
Hı hı.
Hani bu mesela bir ara anlaşmaydı. Bir hani hani sadece bir bildiri notuydu. Ama birdenbire baktık ki Talat'tan sonra gelen Eroğlu'nun bağlayıcı e, maddelerinden birisi olarak onun önüne konuldu.
Hı hı. Hı hı.
Sonra Akıncı da bu zeminden başlamak zorunda kaldı. Dolayısıyla herhangi bir anlaşmayı kabul ettiğiniz vakit, adı anlaşma olsa da, sadece bildiri olsa da bir noktadan sonra bakıyorsunuz Rum tarafı hani hiçbir kayıp olarak gördüğü hiçbir şeyi tekrar hani masada kabul etmiyor.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Ama Türk tarafı bunu kabul etmek zorunda kalıyor.
Hı hı.
Bence burada biraz da hani tarz olarak bir şeylerin değişmesi gerekiyor.
Doğru.
Çünkü hani Türk tarafı sanki mutlaka anlaşma yapması gereken, Hani bir kere hani mister No dendi diye Denktaş için hani ardından gelenlerin hepsinin böyle uzlaşmacı görünmek, hani zaten mesela, mesela Eroğlu aslında öyle bir anlaşma istemiyordu ama böyle bir baskı altında kaldığı için de o da ekstra bir şeylere evet demek zorunda kaldı.
Bu Kıbrıs'ın içinden de bu baskı geliyor mu? Yani iç siyasette de böyle bir baskı oluşuyor mu?
Kıbrıs iç siyasetten de geliyor, Türkiye'den de gidiyor bazen çünkü Türkiye'nin üzerine de böyle bir baskı geliyor.
Doğru.
Ama hani baktığınız zaman Rum tarafında hiçbir lider niye böyle bir baskı hissetmiyor üstünde? Neden aksine mesela Sansinot toplandı, e, Rum e, kilisesi, biz bu anlaşmaya hayır diyeceğiz diye karar aldı.
Hı hı.
Daha anlaşmanın hani ayrıntıları yok. E, meclislerindeki işte yedi parti, D İ S İ hariç yedi parti böyle bu gidişattan memnun değil, biz buna hayır diyeceğiz diyorlar. Ki aslında tabii bunun bir hani, e, hani karşı taraf üzerine yarattığı bir etki.
İyi polis, kötü polis yapıyorlar bunu.
Anastasiades aynen hani biraz böyle bir etkisi de var ama hani Anastasiades e, hani bir şey vermek zorunda hissetmiyor ama bu sistem sayesinde hep verdiğinden geri adım atmak, vermemek için pazarlık yapmak gücü buluyor.
Hı hı.
Ama tam tersine işliyor bizdeki süreç. Hani işte anlaşma istemiyor mu? Statükocu mu? Statüko mu istiyor? Halbuki o statükoların ne kadar büyük bir güvenlik sağladığını da biz aslında bu süreçte gördük.
Aslında gördük, bir, bir konfor da sağladı bu kaygan zeminde.
Evet.
Şimdi e, sizin söylediklerinize ek olarak Sayın Akıncı'nın şu açıklaması da daha anlam kazanıyor. Bu bizim neslimiz için son şans. Bu görüşmeler son şans. Yani e, Sayın Akıncı'nın da aslında bu süreci noktalandırılması gereken bir süreç olarak e, gördüğünün göstergesi. Peki Türkiye'nin e, Kıbrıs adasında yaşanan hiçbir gelişmenin e, dışında kalamayacağı şeklindeki ön kabulümüzle birlikte Rum kesiminin mesela adadaki Türk varlığını önümüzdeki dönemde bir e, uzlaşıya bağlayabileceğini düşünüyor musunuz?
Şimdi birincisi son şans diye bir şey yok.
Hı hı.
Yani hani ben oraya takılı kaldım da öyle bir şey yok.
Evet.
Yani neden son olsun ki? Yani daha önce Mehmet Ali Talat da aynısını söylemişti.
Hı hı.
Sayın Erol döneminde de aynı şey söylendi. Yani bu her zaman söylenen bir şey. Öyle bir şey yok. E, garantörlüğü mü e, kastediyorsunuz?
Evet, evet, evet.
Hani burada yanlış olan husus, bir şeyler yanlış tartışılıyor. Deniliyor ki Avrupa Birliği üyesi olacak bir ülkenin üzerinde bir ülkenin garantisi olabilir mi? E, Almanya'nın üzerinde Amerika'nın garantisi yok mu?
Var. Doğru.
Koskoca Japon, Japonya'nın üzerinde e, Amerika'nın denetimi ve garantisi yok mu?
Doğru.
Yani işte e, mesela Nahçıvan neden Ermeniler tarafından işgal edilemedi? Bütün o Dağlık Karabağ işgal edildiği halde Türkiye'nin garantörlüğü vardı. Hani belki hemen asker çıkarmayacaktı, belki bir şey yapmayacaktı ama kağıt üstünde olsa bile böyle bir garantinin olmasının çok büyük bir caydırıcılığı vardı.
Caydırıcı.
Kaldı ki hani yarattığı etkiyi bir tarafa bırakalım.
Hı hı.
Hani Almanya gibi, hani Avrupa Birliği'nin motor ülkesi, Almanya olmazsa Avrupa Birliği olmaz. Alın işte Avrupa Birliği üyesi bir ülke. Onun üzerinde Rusya'ya karşı garantör e, sıfatıyla Amerika var. Ve hani kendi ülkesi dışındaki en büyük üssü orada. Yani demek ki olabiliyor.
Doğru.
Bir kere hani zemin yanlış. Yani Türkiye'nin garantörlüğüne gerek yok ifadesi yanlış.
Hı hı. Yanlış.
Artı hani bu açıdan yanlış. Başka örneği yok anlamıyla söylendiği için yanlış.
Hı hı.
İkincisi, böyle bir şeye gerçekten gerek yok mu? E, tarihe baktığımızda varmış, bunu anlıyoruz.
Varmış ki bu olayları yaşadık.
Yani hani biz bunları niye yaşadık o zaman?
Öyle değil mi? Hı hı.
E, tarihten ders almayacaksak o zaman hani bence işte bazı şeyler yanlış noktadan başlayarak tartışılıyor. Bunların ötesinde bugünkü mevcut duruma bakarsak Rum tarafının basınına göre, ama onlar yazıyor ama buna yüzde yüz inanmayacağız tabii ki.
Hı hı.
Yani hani e, Türkiye'den böyle bir açıklama yapılmadığı müddetçe bunun aynı zamanda bizler ve Kıbrıs'ı Türkler üzerinde de etki, yani başka bir etki yaratmak için yapıldığını da düşünebiliriz.
Doğru.
Ama Rum basınına göre hani Türkiye adanın tamamındaki garantörlüğünden, ki bu aslında Kıbrıs Cumhuriyeti'nin devamına ilişkin bir garantörlüktür, vazgeçip adanın sadece kuzeyinde garantör olmayı kabul etti diye yazıyor Rum basını.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da hani aslında olmaz mı? Teknik olarak ve hukuki olarak olur.
Olur.
Yani doğru düzgün bir anlaşma metni hazırlanırsa olur ama çok da dikkatli olmak lazım. Çünkü hani neden buna razı olsun Rum tarafı? Neden buna razı olsun? Yani hani bu karşımızda hani hani Bizans e, oyunlarını e, oynamaya devam eden bir e, sistem olduğunu unutmamak lazım.
Doğru. Doğru.
Yani biz çok iyi niyetliyiz. Düşündüğümüzü söylüyoruz, söylediğimizi yapıyoruz ama karşı taraf böyle değil. Yani o mevcut anlaşma o kadar büyük bir rahatsızlık duyuluyor ki o anlaşmadan.
Doğru.
Hani bir sürü şey yapılabilirdi. Adadan Türk askeri de çekildi. Biliyorsunuz Annan planında her şey vardı.
Denendi her şey.
Ama o anlaşma kaldığı için, ki onda bile dört yılda bir e, bir kontrol vardı.
Hı hı.
E, bu büyük sorun yarattı ve mutlaka o anlaşma endeksi gidiyor her şey. O zaman onunla çok oynamamak gerekiyor diye de düşünüyorum ben.
Şimdi doğru. Şimdi bu e, en başa dönecek olursak Rum tarafının müzakere sürecini bir tarafa bırakarak aslında bir e, egemenlik haklarının tamamını kullanan ve adanın tamamıyla ilgili egemenlik haklarını tamamen e, e, kullandığı süreç devam ediyor.
Evet.
Yani Rum kesimi hiçbir şeyden deyim yerindeyse elini eteğini çekmiş değil. Enerji e, yaptığı e, arama çalışmaları da buna dahil mi?
Tabii.
Müzakereler devam ederken o arama çalışmalarını yapmaya devam ediyor mu? Bu uluslararası hukuka uygun mu?
Uluslararası hukuka daha olayın başı uygun değil. Yani böyle münhasır ekonomik bölge ilan etmesi zaten uygun değil.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, Akdeniz kapalı bir deniz ve orada e, bütün e, herkesin hak iddiası birbirinin içine girdiği için Yani sınırlar çatıştığı için bütün tarafların katıldığı bir konferansla ancak bir anlaşma sağlanabilir.
Doğru. Hı Doğru.
Bu bir. İkincisi, Türkiye'nin ilan edilmesi gerekmeksizin sahip olduğu bir kıta sahanlığı hakkı var.
Hakkı var.
Ve bu hak Mısır'la Türkiye'nin o Kıbrıs'ı bir tarafa çekin, yani işte onun haricinde olan bölgede tam yarı yarıya orta hattan e, Akdeniz'deki hakları paylaşması anlamına geliyor.
Hı hı.
Ama biz bugün Rum tarafının ve artı Yunanistan'ın bilhassa Meis Adası'nı baz alarak e, yaptığı anlaşma sonrasında Türkiye'nin Antalya açığında minicik bir üçgene hapsedilmek istendiğini görüyoruz.
Doğru. Doğru.
Yani sanki Mısır'la Türkiye karşı karşıya değilmiş gibi bir taraftan Yunanistan, işte Mısır'ın hattı ve Kıbrıs'ın hattı ki Kıbrıs hani Türkiye'nin sadece Akdeniz'deki sahil şeridi Kıbrıs'ın tamamının çevresinden daha fazla ama bakıyorsunuz Doğu Akdeniz'in merkezine oturmuş bütün herkesle anlaşmayı o yapıyor.
Doğru.
Bir kere hani buradan dolayı hukuksuz ama ikinci olarak Kıbrıslı Türklerin de masada olması gerekiyordu.
Hı hı.
Bu çiğnendiği için hukuksuz. Üçüncü olarak aslında bunun ötelenmesi ve madem öyle müzakere sonrasına bırakılması gerekiyordu.
Çok doğru.
Bu da yapılmadığı için yine hukuksuz. Kaldı ki bu işlerde de ben, ben başından beri bunu söylüyorum. Bütün karı şirketlere bıraktığını anlıyoruz. Yani yüzde, karın yüzde onunu alacak Rum tarafı.
Hı hı.
Böyle bir anlaşmayı niye yapar? Böyle bir anlaşmayı sadece egemenlik tesisi için yapar.
Çok doğru. Burası
Burada para mara değil, doğalgaz falan değil. Tam böyle bir beklenti de olabilir ama onlar için önemli olan egemenlik tesisi.
Ee, Gözde Hanım, yirmi üçüncü Dünya Enerji Zirvesi İstanbul'da yapılacak. Biz de Detay on üç olarak takip edeceğiz. Muhtemelen e, Kıbrıs Adası ve etrafındaki bu arama çalışmaları da gündeme gelecek. Çok teşekkür ediyoruz. Bizler açısından bir ön bilgi oldu.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.